Levent Gültekin. İnsanlık müdafası. ABD Başkanı Donald Trump'ın bazı Müslüman ülke vatandaşlarının ABD'ye giriş yasağına en büyük tepki farklı inançlara mensup veya inançsız ABD'lilerden geldi. Yahudi, Hristiyan, ateist milyonlarca insan sokaklara çıkarak Müslümanlara yapılan ayrımcılığı protesto etti. Bu Yahudinin Müslümanı, Hristiyanın Müslümanı veyahut ateistin Müslümanı savunması değil, bir insanın insanı savunmasıdır. Çünkü bu ayrımcılık Müslümanlara değil kime yapılsaydı hepimiz biliyoruz ki benzer bir tepki oluşacaktı. Bu nedenle esasında bu bir insanlık müdafasıdır. İnsanın yaşam hakkına, seyahat, ifade, inanç özgürlüğüne yapılan baskıya karşı durmaktır. Bu protestolar hepimize Müslüman Müslümanı savunamazken insanın insanı savunabileceğini gösteriyor. Trump'ın Müslümanlara, Meksikalılara, kadınlara yönelik ayrımcı, kaba aşağılayıcı politikalarını protesto etmek amacıyla Hong Kong'da, Almanya'da, Fransa'da, 80 ülkede insanlar sokaklara çıktı. ABD'deki Meksikalı'nın hakkını savunmak için Hong Konglu kadınların sokağa çıkması. ABD'ye alınmayan Müslümanların hakkını savunmak için kimi Yahudilerin çocuklarıyla havaalanına gitmesi. Meksika sınırına örülen duvarı protesto etmek için Fransa'da insanların sokağa inmesi. Bütün bunlar bize bir şey gösteriyor. Dünya teknolojideki iletişim araçlarındaki gelişmenin yarattığı etkiyle yeni bir evreye giriyor. İnsana değer veren, insana saygı duyan, evrensel değerler, özgürlük, insan hakları çerçevesinde yeni bir anlayış giderek yaygınlaşıyor. Bir insana baktığında inanç, mezhep, etnik köken, ideoloji görmenin ve onunla yakınlığını bunlar üzerinden belirlemenin yerini bir insana baktığında sadece insan görme, insanlık, ortak paydasında buluşma alıyor. Eşitlik için, özgürlük için insan olmak yeterli görülüyor. İnsan insanı ötekileştirmiyor. Bizleri hepimizi umutlandıran da sevindiren de budur. İdeolojik ezberler bozuluyor. Hayatını inanç, etnik köken, ideoloji üzerine kuran, kendini bu tür bağları üzerinden tanımlayanlar da şaşkın, suskun, ne diyeceğini bilemiyor. Ayrımcılık yapmadan, ideolojik tarafgirlik yapmadan, ötekini düşman görmeden yaşamayı bilmiyorlar ki.
En çok da inanç, mezhep, etnisite gibi kimlik siyasetiyle ülkeleri yönetenler bu insani değişime sert bir direnç gösteriyor. Yeniliği kabullenmek eski dünyanın kimi siyasetçilerine zor geliyor. Değişimden korkuyorlar. Çünkü bu yeni insan türünü yönetmek için dini ve ideolojik hamasetten çok akla ihtiyaç var. Açıklığa, çoğulculuğa, yetkiyi, zenginliği paylaşmaya, nerede olursa, kimden, hangi inançtan olursa olsun insana saygı duyan bir yaklaşıma, politikaya ihtiyaç var. Bu değişimin yaşandığı, insanın insana değer verdiği bir dünyada sözlerinin, ürettikleri politikaların işlevsiz kalacağından korkuyorlar. Bu nedenle de baskıyla, tehditle, duvar örerek eski dünyayı, eski değerleri, eski yaklaşımları, eski aidiyetleri ayakta tutabileceklerine inanıyorlar. Değişim hızlandıkça, görünür oldukça baskının şiddeti de artıyor. İletişim araçlarındaki gelişme bütün dünyada olduğu gibi bizim insanımızda da etkisini gösteriyor. Türkiye'de de giderek iki kesim oluşuyor. Bir insana baktığında yalnızca insan gören, insana kıymet veren, insana saygı duyan, kendinden olanın değil, insanın hakkını, hukukunu dert edinenler de var. Bir insana baktığında onun insanlığından önce kimliğini görenler de var. Bizim de insanlığı savunacak bir zihin açıklığına kavuşmamız gerekiyor. Bu anlayışın ülkemizde daha fazla yer etmesini sağlamalıyız. İşte gözümüzün önünde insanların zihinlerindeki, kalplerindeki duvarlar, sınırlar kalkıyor. Şucu buculuğun yerini insanlık alıyor. Eski siyasetçiler bu değişimden fena halde korkuyor. Bu nedenle de baskıyla, otoriterlikle bu değişimi durduracaklarını sanıyorlar. Ne yaparlarsa yapsınlar bu değişimin önüne geçemezler. Ne yaparlarsa yapsınlar dünyanın gidişatını tersine çeviremezler. Dünya artık bu tadı seviyor. Evrensel kardeşliğin tadını. Çünkü bu özgüven demek, özgürlük, barış demek. Tarihte ilk defa böyle bir manzarayla karşılaşıyoruz. Gavur, dinsiz, kafir dediğin milyonlarca insan senin için kış günü sokaklarda haykırıyor. Tek yoldaş, tek dost gördüklerinse aval aval bakıyor. Hangisi onurlu, hangisi sahici, hangisi doğru? İnsanlık mı, ideoloji mi? Birlik mi, ayrımcılık mı? Özgürlük mü, dar kafalılık mı?
İnanç, milliyetçilik hamasetiyle bir toplumu, bir ülkeyi yöneteceğini düşünen bütün siyasetçiler, liderler hayal görüyor. İnsanlığın müstakil bir değer olduğunu anlamadıkları, kabul etmedikleri takdirde kaybetmeye mahkumlar. Türkiye'ye dönecek olursak, işte tam da insanlığın yükseldiği bu dönemde referandumda evet de çıksa, hayır da çıksa bu sonuç değişmeyecek. Evet çıktığında zaman kaybedecek, dünyanın gerisine düşeceğiz. Hayır çıkarsa hep bana, hiç sana sığlığından kurtulma yoluna gireceğiz. ABD'deki bir Yahudinin, Hong Kong'daki bir Budistin Müslümanlara yapılan ayrımcılığa karşı çıktığını gösteren fotoğraflar gördüğünüzde ne hissediyorsunuz? İşte o duygu bütün dünyayı etkisi altına alıyor. Hiçbir siyasetçi bu duygunun önünde duramaz. Evet sevgili okur, sen kendini hangi türün içinde görüyorsun? İnsanlık ortak paydasına inanan, onun için ayağa kalkan, bir insana baktığında inanç, mezhep, etnik köken değil, sadece insan gören yeni türün bir mensubu musun? Yoksa eski dünyanın bir parçası olarak mı kaldın? Yani Kürtlerle veyahut Türklerle, dindarlarla veyahut Alevilerle ya da Atatürkçülerle mi komşu olmak, onlarla mı yaşamak istiyorsun yoksa sadece iyi insanlarla mı? İdeolojiye, kimliğe bakarak mı insanlarla yakınlık kuruyorsun yoksa insanlık ortak paydası senin için yetiyor mu? Bu soruya vereceğin cevap senin de hangi dünyanın insanı olduğunu belirleyecek. İyi düşün. Kendini hangisine ait hissediyorsun? Levent Gültekin.